Merhabalar. Farklı bir mali projesiyle daha birlikteyiz. elli liraya satın aldığım ve arızalı olduğu söylenen mikrodalga fırını tamir etmeye çalışacağız. Ee, mikrodalga fırının ısıtma yapmadığı söylendi. Ee, Beko marka bir mikrodalga fırın. Mikrodalga fırını açtıktan sonra ilk olarak kontrol ettiğim yer burada görünen beyaz sigorta, ee, ana giriş sigortası. İkinci olarak baktığım yer ise trafonun hemen çıkışında bulunan e, plastik bir e, muhafaza içinde bulunan e, cam sigorta. İkisinin de e, sağlam olduğu ortaya çıktı. Ve daha sonra kontrol ettiğim diğer parçalar kapak mekanizmasında bulunan e, switchlerdi. E, switchlerin de tümünü kontrol ettiğimde e, çalıştığını gördüm. E, ve e, son olarak da iki tane e, termik sigorta e, kontrolünü gerçekleştirdim. E, termik sigortalar da çalışır durumda. Magnetronun e, testini yaptım. Magnetron da sağlam. E, ve en son olarak da trafoyu kontrol ettim. E, trafoyu ilk kontrolümde e, trafonun çalıştığını gördüm. E, fakat ölçü aletime bağladığımda şu anda bağlı trafonun iki ucu. E, hareket ettirdiğimde böyle bir temassızlık olduğu ortaya çıktı. E, şimdi e, trafoyu yerinden sökerek e, onarmaya çalışacağım. Arızamız aslında çok komik bir yerde çıktı. Ee, yakın çekimini yapıp size göstereyim onu. Evet, makro. Böyle saçma bir bağlantı yapılmış. Şimdi şurayı söküp, aslında trafoyu komple sökmemize gerek yokmuş. Şurayı söküp bağlantıları tekrar toparlayalım. Bakın, bunun bağlantısı yapılmamış.
Evet, farklı bir papuç deneyeceğiz. Magnet, magnetronumuz oluyorsa. Evet. Şimdi iki ucu birleştirip evet. Evet, cihazdaki bütün bağlantıları yaptık. Gördüğünüz gibi yerine yerleştirdik. Buraya farklı bir e, kablo ucu bağlayıp e, arızayı giderdik. Bağlantılar gayet iyi durumda şu anda. Ve en son şu kapak kısmını takarak mikrodalgamızı, şurada kanallar var. Bu kanalları e, iyi oturtmak gerekiyor. İlk önce e, bağlantılarını yaptık. Kapağını kapattık. E, bakalım. Bakalım. bin altmış yedi watt çalışıyor şu anda. Yani mikrodalgamız çalışmaya başladı. İçine su koyup deneyelim. Yaklaşık yirmi sekiz derece. otuz saniye kadar tutalım. Evet, ısınmaya başlamış. Evet, kırk derece. kırk beş derece. Evet. Mikrodalgamız çalışıyor. Çok basit bir arıza yüzünden kullanılamaz hale gelen mikrodalgamızı çalışır duruma getirdik. Ee, bir cihaz daha çöpe atılmadan, hurdaya gitmeden, e, kullanılabilecek hale geldi. Farklı projelerde görüşmek üzere.